TikTok'ta bir dönem adında sıkça bahsettiren ve 2,5 milyon abonesi olan Enes Alf olarak bilinen Enes Çakmak, geçtiğimiz günlerde trafik kazası geçirerek yoğun bakıma alınmıştı. Bir süredir yoğun bakımda olan Enes Çakmak bugün hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz. Şimdi videoyu fazla uzatmadan trafik kazası geçirilen bölüme geçelim arkadaşlar.
Olmayacağını biliyorum ama.
Yine de gönlüm gitmeye razı gelmedi.